Herhangi bir can kaybı olmaması bizim ilimiz adına en büyük tesellimizdi. Ama bunun yanında tabii vatandaşlarımızın hem evlerinde hem iş yerlerinde çeşitli zararları söz konusuydu. Bunlar zaman içerisinde hızlı bir şekilde, zaman içerisinde zamana yayılarak hızlı bir şekilde giderildi. Şimdi artık bu saatten sonra hak sahipliği konusunda ilgili birimimiz, AFAD'ımız çalışıyor. Çevre Şehirciliğin bütün bu anlamda tespiti yapan ekipleri tespitlerini yaptılar. En son net sonuçlar şu an il genelinde askıya çıktı. Askı süreci devam ediyor. Vatandaşlarımız kendileriyle alakalı konuda bu saatten sonra ancak yargı yolu açık olmak üzere gerekli işlemlerini takip edecekler. Konteynerde tabii hem iki yerde toplu konteyner alanımız söz konusuydu. Bunlardan birisi Gölyaka ilçemizde, biri Çilimli ilçemizde. Diğerleri de bireysel olarak yani köylerimize, mahallelerimize, vatandaşlarımızın ihtiyaçlarına göre konteynerleri dağıttık. Şu an onların içerisinde insanlarımız yaşamlarını sürdürüyorlar. Dediğim gibi hani bu saatten sonra bu konteynerde oturan vatandaşlarımızın hak sahipliğini kazananların evleri inşallah hızlı bir şekilde yapılacak. Onlar da o konteynerlerde kısa bir sürede kendi evlerine geçmiş olacaklar.
Burada hem yetkili birimlerin koordinasyonunda hem de vatandaşlarımızın bilinciyle bu binaların normal mevcut yönetmeliklere göre yapılmasından kaynaklı dediğim gibi herhangi bir can kaybı olmamakla beraber bu hem deprem hem sel ya da başka herhangi bir afette vatandaşın bilinci, toplumun duyarlılığı çok önemli. Burada bu sel için de geçerli. Dere kenarında, derenin içerisinde, derenin hemen kenarında, bitişinde vatandaşımızın bu tip yerlerde konut yapmaması, buralarda oturmaması, buralarda yaşamaması önem arz ediyor. Buralarda yaptıkları evlerin de biz işte zaman içerisinde bunların hem dere temizlikleri sırasında hem de yaşadığımız olaylar sebebiyle bunların hem temizliği hem de başka yere taşınması konusunda gerekli tedbirlerimizi alıyoruz, almaya devam ediyoruz. Burada vatandaşımızın bu değişen mevsim, dünyada bir mevsimlerde değişiklikler söz konusu. İşte yağış rejimlerinde ciddi anlamda değişiklikler söz konusu. Bunları hiçbir zaman göz ardı etmemeleri, hep sürekli akılda tutmaları gerekiyor. Çünkü 5 aylık, yani misal veriyorum 5 ay içerisinde yağacak yağmur maalesef 2 günde, 3 günde bir yere yağmış oluyor. Bunu da biz yaşadık burada, işte gördük sel felaketlerinde. Dikkat etmemiz gerekiyor. Çok tedbirli olmamız gerekiyor.
Bir ay oldu. Allah sağ olsun devletimizden zamanında yetiştirdi. Sağ olsunlar, şu anda rahatız, iyiyiz. Evimiz yıkıldı, ağır hasarlı yıkıldı yani sonradan yıkım kararıyla yıkıldı. Evet, ben şu anda burada kalıyorum. Konteynerde. Rahatım. Herhangi bir sıkıntım yok.
Biz hasar görmedik. Kentsel dönüşüme girdiği için boşaltmak durumunda kaldık. O yüzden buraya yerleştik. İyi oldu burası. Çok memnunum. Gayet güzel, disiplinli, güzel bir yer. Temiz. Hizmetlerden memnunuz. Herhangi bir sıkıntı yok.